G T A altı hakkında az bilinen gerçekler, gizli detaylar ve sırlar gibi. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün oyun dünyasının en çok beklenen yapımlarından G T A altı hakkında konuşacağız. Rockstar Games'in bu efsanevi oyunu hala gizemini koruyor ve iki bin yirmi altıda çıkması planlanıyor. Ama ben çoğu insanın bilmediği derin araştırmalar sonucu ortaya çıkan sırları sizin için derledim. Bu videoda geliştirme sırlarından kesilen özelliklere kadar az bilinen altı gerçeği paylaşacağım. Eğer G T A hayranıysanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Gerçek bir. En uzun geliştirme süreci. İlk gerçeğimiz G T A altının geliştirme süreci. Çoğu kişi oyunun iki bin yirmide başladığını sanıyor ama aslında Rockstar Games tarihinin en uzun geliştirme döngüsü bu. Eski bir geliştiriciye göre konsept çalışmaları iki bin on dörtte başlamış ve tam geliştirme iki bin yirmide hızlanmış. Yani toplamda on bir yıldan fazla sürüyor. Bu, oyunun neden bu kadar detaylı ve gerçekçi olacağını açıklıyor. Gerçek iki, iki bin birden kalan iptal edilen G T A Online planları. Şimdi nostaljik bir sır, Rockstar iki bin birde G T A için online bir mod planlamış ama teknik sınırlamalar yüzünden iptal etmiş. Bu modda polis, mafya, yakuza gibi fraksiyonlara katılabiliyor, mahkeme sistemiyle suçlarını savunabiliyor, hastane mekanikleriyle kaçışlar yapabiliyor ve hatta emote'lar, beceri sistemi gibi detaylar vardı. Bu ekip sonradan Bully'yi geliştirmiş. G T A altının online modunda belki bu fikirlerden esinlenmeler göreceğiz. Gerçek üç. Kesilen özellikler ve içerikler. G T A altıda bazı özellikler kesilmiş ki bunlar çoğu hayranın bilmediği detaylar. Örneğin eğilme mekaniği, çift silah kullanma ve tam çıplaklık sahneleri oyundan çıkarılmış. Ayrıca Disney benzeri bir tema parkı yok ama Jason'ın besleyebileceğiniz bir iguana evcil hayvanı var. Haritada Panhandle bölgesi de kesilmiş ve AirPods ile müzik dinleme özelliği henüz eklenmemiş ama belki değişir. Gerçek dört. Dev harita ve girilebilir binalar. Harita hakkında az bilinen bir gerçek. G T A altının dünyası G T A beşin iki katı büyüklükte, yüzde yetmiş bina girilebilir ve bin beş yüzden fazla dünya olayı var. üç büyük şehir, dört küçük şehir, Küba ve Bahamalar esinli üç ada bulunuyor. Yeni yerler arasında NASA benzeri uzay merkezi, Disney esinli tema parkı var. Dönüş yapan yerler ise Malibu Club ve Ocean View Hotel gibi klasikler. Gerçek beş, karakter yetenekleri ve A I sırları karakterler. Jason ve Lucia'nın özel yetenekleri. Jason, Dead Eye gibi zamanı yavaşlatıp zayıf noktaları gören bir yeteneğe sahip. Lucia ise basit bir yavaşlatma ve yüksek hasarlı tek atış yapabiliyor. Ayrıca oyunda A I yoğun kullanılıyor. N P C'ler gerçek hayattaki gibi karar veriyor. Araçlar ve yaya trafiği A I ile yönetiliyor. Fotorealizm için makine öğrenimiyle gerçek dünya görüntüleri işleniyor. Bu da oyunu inanılmaz gerçekçi kılıyor. Gerçek altı, trailer'daki gizli detaylar. Son olarak trailer'larda yüzden fazla gizli sır var. Örneğin Trailer ikide elliden fazla ekran görüntüsünde gizli detaylar bulunuyor. Çimenler, nehirler, hayvanlar gibi. Birçok kişi bunları kaçırıyor ama bunlar oyunun etkileşim derinliğini gösteriyor. Ayrıca su fiziği inanılmaz geliştirilmiş, suyla ilgili olaylar bolca olacak. Sonuç, evet arkadaşlar, G T A altı gerçekten devrim niteliğinde olacak gibi görünüyor. Bu az bilinen gerçekler oyunun ne kadar detaylı hazırlandığını gösteriyor. Sizce en ilginç olan hangisi? Yorumlarda belirtin. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz, hoşça kalın.